Herkese merhaba. Bugünkü dersimizde şarkılarla Almanca nasıl öğrenilir onu göreceğiz. Dersimiz başlıyor. Bugün yakışıklı bir konuğum var. Kendisi oğlum olur. Kendisi gitar çalıyor. Bugün bize gitarla birlikte nasıl şarkıyla Almanca öğrenebileceğimizi bir parça üzerinden göstermiş olacak. Tabii illa gitar olmak zorunda değil. Siz herhangi bir ritimle sadece gitarsız veya ritimsiz bir şekilde de siz şarkıyı söyleyerek de Almanca öğrenebilirsiniz. Öncelikle biz Almanca şarkımızın sözlerini size anlatmak istiyoruz. Oğlum bugün size Almanca şarkı sözlerinin, Almanca sözlerini, Türkçe sözlerini, Türkçe karşılığını anlatmış olacak. Oğlumun söyleyeceği şarkının ismi Ich bin Ausländer. Yani ben bir yabancıyım anlamına geliyor. Bunu daha önceden de seslendirmişler. Tabii Almanya'ya yeni gelen insanlar genellikle kendisinin yabancı olduğunu ve Almancayı yavaş konuşmaları gerektiğini, karşıdaki insana lütfen yavaş konuşur musunuz, ben bir yabancıyım, ben burada yeniyim gibi bazı cümleler öğrenmesi gerekir. Mesela bu cümleleri nasıl şarkıyla öğrenebileceğimizi görmüş olacağız. Önce şarkımızın sözlerine bir bakalım. Öncelikle kendisini bir tanıyalım. Kendisini bir kısaca bize tanıtmış olsun.
Benim adım Ahmet. 13 yaşındayım. Parla Gymnasium'a gidiyorum ve hobi olarak gitar çalıyorum.
Bize kendini bir de Almanca tanıtır mısın?
Ich heiße Ahmet, ich bin 13 Jahre alt, ich besuche Parla Gymnasium und meine Hobby ist Gitarre spielen.
Evet, teşekkür ediyoruz. Evet Ahmet, bize söyleyeceğin şarkı Ich bin Ausländer, yani ben bir yabancıyım demek. Bize bu şarkının sözlerini bir açıklayabilir misin?
Tabii. Ich bin Ausländer, yabancıyım und spreche nicht gut Deutsch ve iyi Almanca konuşamıyorum. Bitte langsam, bitte langsam. Lütfen yavaş, lütfen yavaş. Bitte sprechen Sie ganz langsam. Lütfen oldukça yavaş konuşun. Ich bin Ausländer, ben yabancıyım ve iyi Almanca konuşamıyorum. Ich verstehe nicht, was Sie sagen. Söylediklerinizi anlamıyorum.
Tabii şarkının ikinci bölümü var. Şarkının ikinci bölümünde artık söyleneni anlamaya başlıyor. Yani mesela bizim YouTube kanalını izlediğinizde artık Almancayı anlamaya başlayacağınız için artık şarkı bu şekilde değişmiş oluyor. Şarkının artık değişmiş versiyonuna bir bakalım. Ne anlama geliyormuş? Evet, Almancasını söyle Ahmet bize.
Ich bin Ausländer und spreche sehr gut Deutsch. Ich bin Ausländer und spreche sehr gut Deutsch. Bitte schneller, bitte schneller. Bitte sprechen Sie doch schneller. Ich bin Ausländer und spreche sehr gut Deutsch. Ich verstehe, was Sie sagen.
Evet.
Evet, bunun Türkçesine bakalım. Ich bin Ausländer. Gene diyor ki ben yabancıyım. Und spreche sehr gut Deutsch. Artık çok iyi Almanca konuşuyorum. Ich bin Ausländer und spreche sehr gut Deutsch. Bitte schneller. Schnell hızlı, schneller daha hızlı, komparatif oluyor. Am schnellsten en hızlı oluyor. Burada schneller daha hızlı. Bitte schneller, bitte schneller. Lütfen daha hızlı, lütfen daha hızlı. Bitte sprechen Sie doch schneller. Lütfen oldukça hızlı konuşur musunuz? Ich bin Ausländer und spreche sehr gut Deutsch. Çünkü ben bir yabancıyım ve iyi Almanca konuşuyorum. Ich verstehe, was Sie sagen ve söylediklerinizi anlıyorum anlamına geliyor şarkımızın sözleri.
Herkese merhaba, size bugün bestelediğim şarkıyı çalacağım. Umarım beğenirsiniz. Ich bin Ausländer und spreche nicht gut Deutsch. Ich bin Ausländer und spreche nicht gut Deutsch. Bitte langsam, bitte langsam, bitte sprechen Sie ganz langsam. Ich bin Ausländer und spreche nicht gut Deutsch. Ich verstehe nicht, was Sie sagen. Ich bin Ausländer und spreche nicht gut Deutsch. Ich bin Ausländer und spreche sehr gut Deutsch. Ich bin Ausländer und spreche nicht gut Deutsch. Ich bin Ausländer und spreche nicht gut Deutsch. Bitte langsam, bitte langsam, bitte sprechen Sie ganz langsam. Ich bin Ausländer und spreche nicht gut Deutsch. Ich verstehe nicht, was Sie sagen. Ich bin Ausländer und spreche nicht gut Deutsch. Ich bin Ausländer und spreche sehr gut Deutsch. Ich bin Ausländer und spreche sehr gut Deutsch. Bitte schneller, bitte schneller, bitte sprechen Sie doch schneller. Ich bin Ausländer und spreche sehr gut Deutsch. Ich bin Ausländer und spreche sehr gut Deutsch.
Umarım şarkımı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu yöntemle birçok cümleyi bu şekilde öğrenebiliriz. Mesela kanalıma abone olun cümlesini ben şimdi yapmaya çalışacağım. Abonniert unseren Kanal. Abonniert unseren Kanal. Vielen Dank für Ihre Interesse. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit.
Evet, Ahmet'ten şarkıyı dinlediniz. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu videoyu çok beğenir ve çok izlerseniz Ahmet'ten ben söz aldım. Artık size yeni yeni şarkılar söylemiş olacak bu şekilde. Hem Almanca öğrenmemize de Ahmet katkıda bulunmuş olacak bizler için. Bu videoya ben ekstra bir beğeni talep ediyorum sizlerden ve Ahmet için. Evet, dersin kapanışını ben Ahmet'e yaptırmak istiyorum. Evet Ahmet, hadi bakalım dersimizi kapat.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım şarkımı beğenmişsinizdir. Dersimiz sona erdi. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.